Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Eymen buğra bir hoş geldiniz yok mu? Hayır mı? <laughs> Tamam. Bugün hoş geldiniz yok. Belki sonra. Şimdi ben böyle tostumuzu hazırladım arkadaşlar. Bugün böyle biraz aceleyle çıkacağız inşallah. Hızlı hızlı hazırlayalım dedik. Normal böyle cheddar peynirli, biraz da beyaz peynirli, sucuklu e, tost yaptım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi afiyetle yiyelim. Bugün Eymen Burak'ın yine oyun grubu var. Haftada iki gidiyor biliyorsunuz ki. Ondan sonra bugün böyle birkaç e, hem arkadaşımızla buluşacağız hem de inşaatta işlerimiz var gibi gibi şeyler. Ama ilk önce bir kahvaltımızı yapalım. Biz oyun grubuna Eymen Burak'ı bıraktık. Artık hep yaptığımız keyfimizi <laughs> yaptık. Ama onları çekmedim. Hep aynı şeyleri çekmek istemedim.
Evet.
Şöyle Mihroş'un mamasını içiyor. Birazdan muhtemelen uyur diye düşünüyorum. Eymen burada gelir bir şeyler atıştırır. O da uyur. E, bir yandan Aydın Hoca'yı alacağız. Buluşacağız. Todo Vasan'a gideceğiz arkadaşlar. Hem denetmek istedik.
Önce inşaata gideceğiz.
Aynen. Öncesinde inşaata gideceğiz. Allah'ım. Bizim mutfakçımız. <laughs> e, yani arkadaşlar biraz sorunlar yaşıyoruz o konuda. Bakalım. E, bir ara detaylı bir şekilde anlatırım. Yani şu an ortada hala bir mutfak kesimi ya da bir tane tahta kesimi bile yok maalesef ki. O yüzden maalesef bizim taşınma işi birazcık böyle uzayacak gibi. Hani uzayacak dediğim Temmuz ayında artık kesin taşınırız diye düşünüyorum ama e, tahmin ettiğimiz kadar erken değil. Yani hemen Temmuz'un ilk günleri değil. E, hayırlısı olsun. Her şeyde vardır bir hayır. İşte mutfakçımızla tekrardan görüşeceğiz.
Evet.
Aslında ölçüler çok çok önceden alınmıştı. Biz de sanıyoruz ki <laughs> mutfak yapılıyor. Meğersem daha hiçbir şey yapılmamış.
E ya kapılar da gecikti bakalım.
Kapılar da gecikti.
Soğukta inşallah takılacak.
İnşallah bakalım. E, diyorum ya bunlar da şeyi olsun yani herkes böyle şeyler yaşayabilir. Az önce oyun grubundan bir anneyle karşılaştık. O yüzden bir kapattım arkadaşlar. İçtin mi mamanı?
Evet, bir daha içmek ister misin? Ah.
Yani öyle arkadaşlar, hayırlısı olsun artık.
Tamam.
E, bugün tekrardan e, görüşmemiz olsun ki her şey düzgün yapılsın.
Abi gelsin mi?
Öyle yani. Bu arada Mihroş da Eymen'i köye yüzmeye yazdırdık. Az önce görüştük ettik. Bu sefer farklı bir yer. Çünkü e, bizim hatırlarsınız Eymen en son gittiğinde yine yüzmeye devam edecektim.
Al, al.
Ama ısıtması çalışmıyordu düzgün. Hani hep soğuk gibiydi. Çocuk titriyordu. Ve e, kış gelmişti. Biz de sonra vazgeçtik o süreçte. Şimdi havalarda ısınmaya başlayınca ama farklı bir yer bulduk. Hala ısıtması çalışmıyormuş bu arada. Efendim annem? Ne oldu? Tamam, müzik açalım mı?
Müzik açayım mı? Tamam, ben şimdi abini alacağım, geleceğim, tamam mı?
Öyle. Bakalım Mihroş nasıl tepki verecek? Sence nasıl tepki verecek?
Bence sever ya. Suyu seviyor ya.
Evet.
Çünkü ben de yanında gireceğim zaten.
Evet, sen ilk zamanlar bir yanında olursun.
Evet.
Eymen Buğra zaten şu ara istiyordu. Hani sürekli baba beni havuza e, götürün falan diyordu.
Havuz havuz.
Öyle, hadi bakalım. Bir inşaata uğrarız, oradan Todovasan'a gideriz.
Hadi bakalım.
Vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Benim oğluşum oyun grubundan çıktı. Hemen bir el tutuşmalar.
Evet.
He, şu romantik bey var ya bu. Bu var ya bu.
Yaradana kurban olayım.
Bir tane de Allah'ım bugün konsept. Anne bir elini bırakabilir miyim? <laughs> Bir bırakayım, bir göstereyim bak neler yapmış benim oğlum. Arkadaşlar papatya yapmışlar ve bunu kardeşine hediye etti, değil mi? Verelim mi kardeşine? Vermeyelim mi şimdi?
Karar değişti.
Vermeyeceğiz.
Tamam. Bunu kime vermek istersin?
Ben, benim var.
Beni.
Senin mi olsun?
Beni.
Tamam. Vazgeçti anlık. <laughs> Ama çok güzel yaptın Eymen Buğra.
Evet.
Bayıldım. Harika
Evet.
Rahat mısınız arkadaşlar?
duruyor bütün. Evet, rahatız. Bu arada bütün üstü boya oldu. <laughs> O bütün üstü boya. Yapacak bir şey yok ama çok güzel oldu ya.
Temizleriz.
Çok güzel etkinlik yapmışsınız anne. Aydın Hoca ya uzun zamandır göremiyoruz sizleri.
Evet.
Evet, böyle oldu. Ayrı kaldık. Kaba inşaatta görmüştüm en son.
Evet.
Bitmiş.
<laughs> Aynen hocam.
Değil mi? <laughs> Güzel duruyor mu?
Evet. Evet, benim hemen, hemen ev hediyesi bakmam lazım.
Ya saçmalamayın ya.
Dolar yükselmeden, <laughs> daha fazla yükselmeden alayım şimdiden.
<laughs> Ay saçmalamayın ya. <laughs>
Toprak, toprak iyi, sıkıntı yok.
Aa.
Ha evet.
Ha.
Aa, çok şükür. Evet arkadaşlar şimdi içeriye bir gezeceğiz. Birazdan zaten İsa abi gelecek. E, dolapları tekrar görüşeceğiz. Öyle.
Hadi bakalım.
Mihroş. Eymen uyuyor bu arada.
Şimdi kim geldi?
Mihroş uyandı.
Kim gelmiş?
Ha, bence kaçacak. Ha yok, kaçmadı.
Kim gelmiş?
Çok yapacaksın değil mi?
<laughs> Aynen aynı taraf.
Ben şöyle köşede.
Vallahi çok güzel olmuş.
Mihra çok rahat.
Baba, baba eller beni çağırıyor bak. Kız. Kanka.
Ses de çıkmıyor. Eskiden sesi çıkardı.
Yam yam yam.
Hı?
Ay dalin kokuyor bildiğin ya.
<laughs>
<laughs> Evet, bahçemizin muhteşemliği burası güya temizlenmişti.
Yine kepçe gelince halledecek onları.
Aynen inşallah.
Geçen yıl ilk tuttuğumda nasıl ödüm kopuyordu?
Nasıl?
Ben tutamam.
Aynen.
Evet, evet, evet alıştı bize.
Ben tutamam. Düşürürüm.
<laughs>
<laughs>
Ay Mihroş ya.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Evet arkadaşlar biz Todovasan'a geldik. Valla merak ediyorum nasıl bulacaksınız.
O kadar açım ki şekerim kırka falan düştü. Aşırı acıktım. Şu an ne olsa yerim.
Her şeyi beğenebilirim şu anda.
Evet.
Ay.
Siparişleri verdik. Birazdan gelir tuzları yiyeceğiz.
Aynen.
Sonra tatlıları yiyeceğiz.
Aynen öyle. Bu arada mutfakçımızla da görüştük. Sağ olsun valla beklediniz bizi. <laughs>
Aynen.
Hayır ya. Hiçbir şey beklemedim. Ben serinlikte bıraktılar bana, diyorlar ki beklediniz. Ne beklemesi?
Ama beklediniz.
Ama bir şey diyeceğim. Öyle bir uyku eğitimi vermişsin ki telefonla konuştum. Story çektim. Bir süre sonra artık rahat davranmaya başladım. Uyanmıyor nasılsa diye. Asla uyanmadı ya. Nazar etmeyin çocuğumuza.
Maşallah.
<laughs>
Evet öyle valla. Mutfakçımızı da ölçülerimizi hallettik. Ee, mutfak kapak rengimizi seçtik. Bakalım. Öyle. İnşallah. <laughs> Mihroş.
Bay bay ya. Bay bay.
Şu an kendi hali. Evet arkadaşlar, biz koştura koştura namaza koştuk. Aydın hocamız da çocuklara baktı. Vallahi hiç ağlamadılar. Yani Eymen zaten ağlamaz da Mihra'dan pek şey değildim.
Hiç ağlamadım.
Hiç ağlamadı. Vallahi bir de üstüne saklambaç oynadılar. <laughs> Yani saklandılar değil mi? Evet. Şimdi yavaştan ayrılacağız değil mi? Allah maalesef. Ama çok güzeldi vallahi değil mi? Bugün sizi bol, evet, sizi bol beklettik bugün ama.
Evet, bol kalorili.
<laughs> Ay, ben, biz böyle şeyleri biraz dert ederiz kendimize ama yapacak bir şey yoktu bu seferlik.
Hayır ya, hiçbir şey beklemedim. Beş dakika otur. Hayır ya, gayet iyiydi. Çok teşekkür ederim bugün için
Çocuklarla keyifli geçti.
Biz teşekkür ederiz ya.
tekrar. Siz de videoyu beğendiğiniz için teşekkürler, herhalde beğenmişsinizdir yani buraya kadar izlediyseniz.
E, değil mi yani lütfen. <laughs>
Efendim?
Ne oldu, ne diyeceğim babaya?
Ne oldu kızım?
Heh, ver. Evet, biz eve geldik arkadaşlar. Burak da e, Mihroş da Eymeniko'ya park sözü verdi. Onları parka götürecek. Ne oldu annem? Arabadan Eymen'in şapkasını da alalım babası ya.
Şarjımız da az gibi ama hadi hayırlısı.
Hadi bakalım. Olduğu kadar.
Eymen dur babacığım şimdi. Efendim kızım. Evet, parka geldik. Arabamızı şöyle park ettik. Şimdi yavruşkolarla parkta oynayacağız. Gel burada kızım, gel. Bak burada Mihra, bak. Bak park burada. Gel. Gel gel gel. Ne oldu kız? Hoppa. Tut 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 tut. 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 Babacığım hangisinden kayacaksın?
Efendim?
Çık bakalım. Gel kızım gel, hele hele heyecanı. <laughs> Yavaş yavaş gel. Beraber çıkalım gel. Hop. Hangisinden kayacaksın babacığım? Efendim? Bekle, kardeşin de kaysın, beraber gidelim, tamam mı? Gel. Kardeş biraz yavaş çıkıyor. Bekleyelim, tamam mı? Canım oğlum benim. Heh. Babacığım sen önden geç istersen. Geç yavrum sen. Heh. Geç babacığım önden sen. Aferin benim oğluma. Hadi kızım, aferin sana. Hadi kay bakalım. Ya ne güzel kayıyorsun sen.
Aferin kızıma da. Heh. Mihra hangisinden kayalım Mihra? Hangisinden kayalım? Hangisinden kayalım kızım? Bundan mı? Tamam, atıyorum seni. Dur. Allah'ım heyecanı koşturmaya bakın. Hop. Hadi vur. Vur. Ayakla, ayakla. Hoppa. Aha gitti. Eymen tut. Kalk babacığım kalk. Gel. Bak burada burada. Mihra bak. At. Hadi at bakalım. Hadi gel. Bana at, ben atayım. Kızım o patlak, gel patlak o gel. At. Eymen at bana. Bak şimdi. Hop domino. Gitti. Yavrularım benim. Eymen'imle oynardık burada. Şimdi Mihran da bize katılıyor. Gölgesini yediğim çocuk. At bakalım. Ayakla at, ayakla böyle ayakla. Futbol oynayalım. Heh. Vur. Kalk kızım. Dur gölge yapayım biraz sana. Efendim. Hadi at bakalım. Atabilirsin, koş. Vur. Aferin, vur. Hop. Koştur. Kalk kızım, kalk ayağa. Paytak paytak. Paytak paytak. Gel hadi. Kalk bakalım. Babacığım kayalım mı?
Evet.
Gel hadi sen çık önden. Mihra da gelsin arkandan. Ee, hadi bakayım kendin bir çık bakayım şuralara. Bak bak. Küçük örümcek, yavru örümcek. Oh. Eymen sen kay babacığım, biz geliyoruz. Heh. Aferin kızım, devam et. Buradan da kayabilirsin Mihra. Nereden kayacaksın? Hadi abi de geliyor bak. Kovboy. Kay Eymen. Hop bak abi gidiyor. Bay bay. <laughs> Hadi yürü bakalım. Kızım öyle değil. Şöyle dur. Hoppa. Kızım yere düşebilirsin. Dikkat et. Hoppa. Aha. Aha. <laughs> Çok güzel. Biraz özgüveni kazansın.
Ne güzel düştün sen öyle. Sallayayım mı seni? Sallayayım mı?
Hayır, sallama.
Niye? Sen çok severdin ama sallamayı.
Sen yapma burada. Sen Bacım sadece benim de bunu.
Tamam, kardeşe bin. Hangisine bindireyim kardeşi?
Bunu benim de.
Tamam. Heh. Çok yavaş. Aferin. Kardeşini sallıyor benim oğlum. <laughs> Mihra da böyle biraz şey seviyor. Atraksiyonlu. Heh, sıkıldı. Anında. Dur babacığım, tamam dur. Anında sıkılıyor. Gençler biz parktan geldik ve karpuz yiyoruz. Afiyet olsun. He babacığım. Güzel mi? Nasıl Eymen buğra?
Güzel.
<laughs> Mihra güzel mi? Ne oldu? <laughs> Onlar neymiş? He, bir şeyler gelmiş, kargolar gelmiş. Hadi bakalım. Sultanım da dinleniyor. Sonra çocukları yatıracağız.
Geçen biliyorsunuz Macrocenta'dan şöyle gnocchi almıştık arkadaşlar. Böyle güzelce ne sosumuzu hazırladık. Afiyetle yiyeceğiz şimdi ama hemen şipşak oldu. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Çocukları banyo yaptırdık arkadaşlar. Çünkü hem parkta oynadılar hem Eymen Burak'ın oyun grubu vardı. Bir de hava bir ısınıyordu falan. Çocuklar terledi. Duş yaptılar. Vallahi ben <laughs> rahatladım. Şimdi de yattılar. Böyle size şeyleri göstermek istedim. Biliyorsunuz ki biz maydanoz, fesleğen ve nane ekmiştik. Maydanozlarım çok güzel çıktı arkadaşlar. Şunlara bakın. Şu ortaya biraz daha tohum ekledim ki oralarda da olsun. Çok güzel büyüyorlar ama. Ee, sonra fesleğen çıkmadı ve e, nane bir tane <laughs> dal çıktı. Onu da kopardım, yedim açıkçası. Ee, yoksa her yer bomboştu. Ben de roka ektim. Hemen ikinci gün bunlar böyle e, gözüktü. Şurası boş kaldı. Buraya bugün tekrar bir ekim yaptım. Hatta birazdan e, bir sulayacağım. E, rokalar böyle çıkmaya başladı. Fesleğen yaptım buraya tekrardan. Umarım çıkar. Çıkmazsa artık hazır fesleğeni alıp koyacağım. Ama maydanoz ve roka çıkmış oldu. Çok sevindim gerçekten. Şöyle yakından da göstereyim size rokalarımı. Allah'ım minnak minnak büyüyorlar burada ya. <laughs> Ay, bu arada biz bayağı bir poşetlemelere devam ediyoruz. Bunlar için kocaman böyle koca koca poşetler alacağız arkadaşlar. Hepsini bir araya koyacağız. Hepsi yıkandı, kurudu. Ütülenecek varsa ütülendi. Yani hepsini yapıyorum. Şu an bile ne makinede bir şeyler yıkanıyor. Onlar da yine e, e, kuruyacak, sonrasında poşetlenecek.
Ee, öyle. Sonra burada mesela çitleri tertemiz yaptım. Ben artık her şeyi çekmiyorum. İşte mesela yürüteç var. Aralarına kadar girdim, tertemiz yaptım. Sonra mesela anı kutularımız var. Onların içlerini tertemiz yapıp düzenledim. Hatta şöyle oyun odasında şöyle göstereyim. Bütün kitaplarımızı tertemiz yine <laughs> yaptım. Ee, dışını falan silinecek yerler varsa sildim. Sonra e, bizim şu puzzle'ları falan düzenledim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Üstüne de hatta puzzle'ın görselini koydum. Böyle e, çok güzel oldu. Çok düzenli oldu. Her şey bir düzene oturdu. Şöyle yıkanmayan şeyleri elimle hallettim. Böyle tertemiz mis gibi oldu. Şurayı da şöyle size göstereyim. Artık böyle taşınma hazırlıkları daha da full gaz devam ediyor. Benim hani bu kadar uğraşmamın sebebi hani birkaç kişi sordu hani zaten yeni evde düzenlemeyecek misin diye. Aslında şöyle bu evde içime sindiği gibi düzenliyorum. Yeni evde sadece dolaba yerleştirmek kalsın istiyorum. Ee, hani orada yeni bir düzen oluşturayım, ay şunu şöyle mi yapsam diye uğraşmak istemiyorum. Çünkü her yer muhtemelen biz taşınınca berbat halde olacak. Her yerde bir şey olacak. Hemen hemen yerleşmek isteyeceğim. Şu anda zamanım varken her gün böyle düzenlemelerimi yapıyorum. Mesela oyuncakları böyle kutularını ayarladım. İşte mesela geçtiğimde hiç uğraşmayacağım bir düzenle. Direkt dolaba yerleştireceğim. Mis gibi olacak yani. Ya da işte mesela bunları tekrar yıka, kurut, yıka, kurut. Hani şu an eve geçen her şeyi yıkayıp kuruttuğumu düşünürsek şu hani dolapta e, uzun süre duran şeyleri yani gerçekten çok zamanımı alacaktı. O yüzden bunları ondan önce halletmek istedim ki yeni eve geçince direkt açacağım ve bir güzel yerleştireceğim. Yani uğraşmayacağım o kadar. E, aslında hani amacım buydu. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi bunları da hallettik. Çocuklar da dediğim gibi ya. Nasıl yorgunuz ama, değil mi?
Vallahi şuraya yatsam uyurum, şu fayansa.
Biz yine bol bol poşetleme falan yaptık arkadaşlar.
Evet.
Sürekli zaten diyorum bir şeyler yıkanıyor, kuruyor. Hep bir şeyler poşetliyoruz gibi hissediyorum.
Güzel ya. Hem vaktimiz var.
Aynen. Aynen.
Hem yok aslında. Yani bir yandan diyoruz ki hemen toparlanalım. Öyle güzel oluyor ama bence biz en iyisini yapıyoruz.
Bence de. Yani şu an zamanımız varken her gün gıdım gıdım bir şey yapmak varken hani boş durmak yerine o zaman hani yerleşirken kolaylaşacak işimiz.
Aynen. Evet. Çocuklarla da anca böyle kolay oluyor zaten. Yoksa son ana bıraktık mı yapamayız.
Evet ya, bir de biz sadece ikimiz olduğumuz için arkadaşlar, yani taşınmada hani gerçi arkadaşlarımız falan teklif ediyor ama biz hani kimseye de şey yapmak istemiyoruz.
Evet. Evet.
Kendimiz yapmak istiyoruz.
Aynen öyle.
Ee, hani herkesin kendi işi gücü var, şeyi var, kimseye şey yapmak.
Evet.
Bir de içimize sinerek hani yine bu evdeki gibi her şeyi yapalım istiyoruz.
Aynen. Aynen öyle.
O yüzden de hani böyle her gün bir şeyler yapıyoruz ama evde çok bir şey kalmadı.
Şurada yerde seninle Domino's yediğimizi hatırlıyorum.
Evet.
Kartonun üstünde.
Şurada da her sabah tahinli çörek.
Bir de kahvaltı.
<laughs> Tahinli çörek.
Kahvaltı yaptık. Ey gidi ya.
Ay çok güzeldi yani.
Hepsinin bir anısı var bizde işte.
Değil mi?
İşte bakalım arkadaşlar. Zaten evde çok fazla bir şey kalmadı. Hani poşetlenecek, o yönden söyleyeyim. Ya da işte hani e, temizlenmesi gerekecek.
Evet.
E, çok bir şey kalmadığı için de artık böyle rahatız. Bu ayın sonuna doğru evimizde de bir temizlik yapılacak.
Evet.
Şimdi onları halletmeye çalışıyoruz hani.
Evet, kurban öncesi çok böyle detaylı bir temizlik olacak. Pencerelere kadar, pencerelerin yapışkanına kadar her şeyi temizlenecek.
Buharlı temizleyicilerle. Biz aslında ablayla girişecektik ama yani baktım ki bizim girişmemiz çok da olmaz.
Evet. Zor olur. Senin için de zor olur sultanım.
Aynen. Hani bu arada duşakabinlerimiz, küvetlerimiz takıldı ama onları size artık başka zaman gösteririz.
Evet.
Yani arkadaşlar öyle şeyler oldu. Ee, inşallah temizlik falan da olacak. E, o yönden rahatım. Zaten bana kızıyordunuz şirket tut falan.
<laughs> Aynen.
Bir tane çok içime sinen bir şirket oldu. Yani Instagram'da takip ettiğime göre hani çok güzel temizliyorlar. Bir de hani o istediğim buharlı temizleyiciler kullanıyorlar.
Evet.
Detaya önem veriyorlar. İnşallah onlar gelecek. E, sonrasında zaten biz evimizdeki bütün kartonları e, bir kamyon tutup hani karton sadece onları götüreceğiz. Yani şurada aynen.
Evet, buradaki bütün eşyaları işte salon tarafındaki eşyaları böyle bir kere de onları götüreceğiz.
Aynen mobilya hariç diğerlerini.
Sonra artık mobilyalar ve üst baş, kalan mutfak malzemeleri falan filan.
Aynen. Aynen onlar gidecek ama onları niye koymak istedik? Hem işte hani onlar orada dursun. Hem mesela dresuar falan onları ben hemen silerim.
Evet.
İşte Eymen'in yatağını alacağız, onu kurarız, hemen sileriz.
Aynalarımızı asarız.
Evet, ay işte şu lambamızı falan.
Of. Evet, evet. Çok heyecanlı.
<laughs> Heyecanlı şeyler ya. Az kaldı. E, peyzaja da başlayamıyorlar bu arada.
Hayırlısı olsun.
Ben şu an hepsinden bahsediyorum. Peyzaja başlayamıyorlar çünkü biliyorsunuz Ankara'da sürekli bir e, fırtına, yağış falan oluyor.
Evet. Çok yağış var.
Ve hani oraya kepçe girecek. Kepçe de açıkçası batar hani.
Evet. Yani kepçe girer. Tekerleri büyük de kazıp onu kenara atması ve onu tekrar doldurması zor.
Evet.
Yani çamur düşünsenize, çamur alacak atacak. Onun için toprağın hani şu yağmurlar dinsin, iki gün içinde, üç gün içinde kurur zaten.
Evet, o zaman.
Ondan sonra yaparız.
Yani dıştan belki hani biz taşınırken hala bir e, dıştan bir şeyler yapılıyor olabilir.
Evet.
E, ama biz hani içten bir bitirmek istiyoruz. Zaten şimdi e, temizliğe kadar işte o e, prizlerin orada oluşan şeyler, ondan sonra işte o tarz işlerimizi halledeceğiz inşallah, bakalım.
Evet. Aynen öyle. Hadi bakalım.
Ee, öyle. Bir yandan da Mihra'nın çözger raporunu bekliyoruz arkadaşlar.
Evet. Yani
Bu arada o ne diye soracak olursanız bir engelli raporu.
çözger, yani eskiden engelli raporları denilen şey şimdi çocuklar için olarak çözger diyorlar. Özel gereksinimli çocuklar için işte özel eğitim olsun, Engelli kimlik kartı olsun, işte her şeyde öncelik vesaire gibi şeyler var. Bunu bize ilk e, gelişimsel pediatrideki hocamız tavsiye etti.
Evet.
Ya dedi hani bu sizin sonuçta bir hakkınız, doğal hakkınız. Çocuğunuz için alıp bu şeylerden faydalanabilirsiniz dediler.
Evet ya bir de Mihra tek vaka olduğu için hani zaten e, büyük olasılık yüksek bir şey alacak dediler.
Evet,
Çünkü hani biliyorsunuz Mihra hani e, fiziksel olarak hani hani mesela kol bacakta evet kısalık var ama hani e, çok acayip, hani hatta bize şey diyenler oluyordu, engelli değil ki çocuğunuz falan diyenler oluyordu.
aynen öyle.
Evet hani belki hani çok görünürde bir şeyler yok ama hani küçük olması.
Aslında görünürde de var ama hani insanlar e, şey olarak, beyinsel olarak, fonksiyonel olarak bir sıkıntısı olmadığı için öyle zannediyorsunuz. Yoksa baktığınızda sağ kulak yüzde yüz duymuyor mesela.
Evet.
İşte kol ve bacaklarda kısalık var, sol bacak sağa göre biraz kısa. Ondan sonra işte kalp rahatsızlığı endokrinolojik olarak zaten hani boy kısalığı vesaire var.
Hı hı. Karaciğer, böbrek rahatsızlıkları.
Ee, hani evet böyle hepsini toparladığınızda ortaya bir sorun gözüküyor zaten.
Evet.
Onun için hocamız da böyle bir şey söyledi. Biz de o zaman başvuralım dedik. Ben de hani böyle nasıl bir şey bilmiyordum. Getirdi bir kağıt, doldurdum.
Evet.
Verdim. Olay o. E, ondan sonra zaten biz bütün bölümlere göründüğümüz için hepsine gitmemize gerek kalmadı. Hocamız işte kulak burun boğaz tekrardan bir baksın dedi. İşte kulağı ne durumda.
Evet.
Fizik tedavi tekrardan baksın dedi.
Yürümeye başladı. Biz onu işte söyledik.
Evet.
Hani yürümeye başladığını söyledik.
Hı hı.
Hani e, artık göreceğiz yani hani Mihra için hani eğer faydalı şeyler varsa işte hani mesela eğitimiyle alakalı ya da farklı şeylerle alakalı neden faydalanmasın?
Aynen öyle. Evet. Evet. Evet.
Öyle yani. Onun da şeyini bekliyoruz.
iki üç haftaya çıkacak onun sonucu da size de söyleriz.
Aynen öyle.
Bakalım yüzde kaç çıkacak biz de merak ediyoruz yani nasıl bir şey olacak.
Evet.
Öyle. Hayırlısı bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Hayırlısı olsun. Evet.
Bu videomuz da bu kadardı.
Umarım beğenmiş olduğunuz bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun gençler.
Allah'a emanet olun.